Ne işler çeviriyorsun lan sen?
Ne iş çevirmesi Adem ya? Yok işmiş. Oynamana bak sen haydi.
Var sende bir şey var.
Evet, Adem Bey'in isteğiyle şimdi de Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu diyoruz. Hadi bakalım görelim kimlerin yoğurdu mayalı, kimlerin yoğurdu eşkili. Haydi Devrem. Devrem, buraya gel buraya. Ben gidiyorum. Sen kayıttan devam et, tamam mı?
Tamam Devrem.
Çaktırma kimseye.
Çaktırmam.
Vahit! Vahit!
Ne var, ne oldu?
Arabayı aldın mı?
Aldım aldım da nereye gideceğiz söylemedin.
Ya ama meraklısın, yolda anlatacağım. Yürü hadi. Yürü oğlum, yürü hadi. Ya Vahit hadi sene hadi.
Ya nereye gideceğiz oğlum? Önce bir söyle ya.
Ya oğlum anlatacağım hadi, acelemiz var. Oğlum bakınmasana öyle bin şu hadi.
Allah'ım ya.